Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok 17 Mart 2021 kataloğu çıktı arkadaşlar. Gelmesi kesinleşmiş aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, indirim vaktindesiniz. Sadece resmi kataloglar var burada. İlk sırada Sinbo'dan elektrikli ızgara var. 2000 watt gücünde yapışmaz ızgarasıyla 119 lira. Lüks mangalda gelecek, 44 santim 35 santim ölçüsü var. Fiyatı 49,95. Orkide saksıları geliyor arkadaşlar. 1.75 litre kapasiteli, adet fiyatı 5 lira. Balkon saksıları da olacak. Farklı renkleri var. 6 litre her biri 11,95. 11 litre 50 santimlik balkon saksıları da olacak 8 lira. 6 litre 30 santimlik balkon saksıları da var 5 lira. Yine balkon saksılarında 3 litrelik ve renkli olanlar var 8 lira. Katı solucan gübresi gelecek 3 kiloluk paket 14,95. Çiçek toprağı gelecek 10 litrelik paket 4 lira. Paşabahçe'den Botanika vazo var 15,5 santim, fiyatı da 19,95. Arkadaşlar bu arada indirim vakti olarak sizlere sadece resmi gerçek gelecek ürünleri sunuyorum. Lütfen beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Piramit saksı çeşitleri olacak, birçok farklı rengi var. 0,8 litrelikler 3 lira. 1,75 litre olanlar var 5 lira. 3 litrelik piramit saksılar 7 lira ve 5,8 litre en büyükleri 10 lira. Sulama aparatı gelecek, şişeli bir ürün 500 cc 5 lira. Doğrulardan merdiven geliyor. 3+1 basamaklı bir ürün, 2 yıl garantisi var. 124 santime 82 santim, fiyatı da 109 lira. Bahçe hortumu gelecek 20 metre uzunluğunda 39,95. Bahçe hortumuna takmalık tetikli su tabancası olacak rekorlu 14,95. Yine saksılarda papatya saksısı var. 1,3 litrelik 2 lira. 2,4 litrelik papatya saksılar 2,50. 4 litre olanlar 3,50. 6,3 litre olanlar var 4,50. 10 litrelik mega papatya saksıları da olacak 7 lira. Farklı renk seçenekleriyle üçlü kare, sukulent ve kaktüs saksı takımı olacak 8 lira. Yine üçlü yuvarlak sukulent saksısı takımı var. 3 farklı renkte 7 lira. Omo'dan toz deterjan olacak 7,5 kiloluk paket 49,90. Sana margarin var 4x250 gramlık paket, saklama kabı hediyesi var 15,30. El testereleri gelecek 30 santim uzunluğunda 16,95.
Nitril kaplı örme eldivenler var 40 gram 3,95. Izgara teli gelecek 40 santime 30 santim 14,95. Mangal kömürü olacak Bio'dan 2 kilogramlık paket 14,95. Çatal çapa var 40 santim 11,95. Çatal çekiç olacak 30 santim 19,95. Senix marka elektrikli çim biçme makinesi de 17 Mart'ta geliyor. 6 kademeli bir ürün, katlanabilir yapısı var. 45 litre çim kapasiteli, fiyatı da 999 lira. Saplı keser gelecek 40 santim uzunluğunda 16,95. Ahşap saplı balta var 44 santim 24,95. Ussu'dan balta da var 900 gram ağırlığında 34,95. Bioblas'tan da şampuan çeşitleri gelecek 1 litrelik ürünler. Siyah sarımsak ya da keratinli, her biri 29,90. Nescafe'den üçü bir arada sütlü köpüklü 20'li kahve var. Özel cam kavanozu hediyeli, fiyatı 15,95. Nivea Men deodoran var arkadaşlar. Yanında 250 mililitrelik duş jeli hediyesi var. Fiyatı da 21,95. Ussu'dan 2 yıl garantili benzinli ağaç motoru da gelecek. 3200 devir bir ürün. Fiyatı 399 lira. Ussu'dan benzinli tırpan da gelecek ürünler arasında arkadaşlar 9000 devir bir ürün. 600 mililitre benzin deposu var. 2 yıl garantisi. Askı aparatı da var. Fiyatı da 499 lira. Budama makasları olacak, kilitlenebilir, farklı renkleri var 10 lira. Ussu'dan taş motoru da olacak 170 watt gücünde. Sağ ve sol göz koruması var. 2870 devir. Fiyatı da 139 lira. Bref aktif klozet bloğu olacak ikili takım 10,90. First Sensation ikili paket var sakız 54 gram 4,95. Sleepy'den sensitif ıslak havlu var 90'lı paket 5,95. Prima'dan günlük rahatlık bebek bezleri var. Maxi Junior Extra Large her biri 26,90. Gelelim 25 lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak fırsat ürünlerine. Finish'ten hepsi bir arada tablet var 30'lu paket 31,95 yerine 20 lira. Bir diğer 25 lira ve üzeri alışveriş yerinizde ise Aytaç fermente sucuk olacak 220 gramlık paket 23,90 yerine 14 lira. Go Kiddy'den çocuklar için salıncak geliyor. Emniyet kemerli bir ürün. 25 kilogram taşıma kapasitesi var. İp ve bağlantı aparatı dahil 59,90. Go Kiddy'den çim biçme makinesi gelecek. Oyuncak bir ürün, sesli ve tekerlekli, fiyatı da 24,95. Yine Go Kiddy'den oyuncak traktör geliyor. Artı 3 yaş için 11,95. Barbekü seti de Go Kiddy'den gelecek. 11 parça 29,95.
Ülker ürünleri Şok Market'te 17 Mart'ta arkadaşlar. Ülker kremalı bisküvi 165 gramlık 2,95. Çikolatalı gofret var beşli paket 180 gram 5,50. Ülker çokomel olacak 156 gramlık sade paket 4,50. Ülker Coco Star var atıştırmalık 154 gram büyük boy, fiyatı da 4,75. Ülker kare çikolatalar olacak 72 gram %20'si bedava 3,75. Ülker'den bitter şekersiz çikolata gelecek 60 gramlık paket 5,50. Ülker Crispy Pops var süt mısır tadında 75 gram 2,50. Karamio Mini var 79 gramlık 5,95. Ülker Dankek çilekli tart var 180 gramlık paket 6,50. Ülker Halley'de olacak karamelli bir ürün sütlü çikolatalı karamelli 235 gramlık paket 6,75. Ülker Crispy tırtıklı kraker var baharatlı ya da ketçaplı 92 gramlık paketler 2,45. Ülker Hanım Eller kurabiye çeşitleri olacak tuzlu tereyağlı seçenekleriyle 2,95. Ülker Olala Gurme 70 gramlık paketler 3,45. Ülker Çizi de var yeni paket zeytinyağlı kekikli 70 gram 1,75. Ülker Çiziviç 246 gram 4,50. Dörtlü Ülker Çizi de var 280 gram 4,50. Ülker Rondo var 8'li paket 6,75. Ülker kremalı bisküvi 8'li paket 5,45. Ülker Olala sufle kekler var 70 gram 2,25. Altılı pakette mini sufle var Olala 6,75 yerine 5,95. Evet arkadaşlar, 17 Mart'ta şok marketlere gelecek aktüel ürünleri inceledik. A101 ve BİM gibi yapı ürünleri, bahçe, balkon ürünleri geliyor arkadaşlar. Yukarıdan BİM marketlerin, A101 marketlerin videolarına ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.